Evet değerli izleyiciler, Çin merkezli yapay zeka programı DeepSeek dünyayı sarstı dedik. Şimdi tabii ki Çinli DeepSeek nedeniyle en popüler çip üreticilerinden biri de Nvidia da tek günde piyasa değerinden neredeyse 600 milyar dolar kaybetti. Google'ın ana şirketi 100 milyar dolar, Microsoft yine 7 milyar dolar kaybetti. Öte yandan kayıplar devam ediyor. Şimdi bu güzel ve özel önemli konuyu da tabii ki akademisyen yazar Yüce Zerey ile konuşacağız. Yapay zekayı da konuşacağız. Hoş geldiniz Yüce Bey. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk. Çok teşekkürler nazik davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz gecenin bu vaktinde kırmayıp geldiğiniz için. Şimdi özellikle baktığımızda ilk soruyla bir başlayalım istiyorum. Biliyoruz tabii, bizler biliyoruz ama bilmeyenler için size soralım. DeepSeek nedir?
Şöyle, önce DeepSeek'in ne olduğuna başlamadan önce neden aslında bu kadar popüler oldu, konuşuldu, biraz ondan bahsetmek lazım.
Popüler oldu. Evet.
Aslında sorunuzun net cevabı şu: DeepSeek şu anda ChatGPT'den deneyimlediğimiz bir büyük dil modeli.
Evet.
Ama farkı açık kaynaklı bir platform, daha iyi performans gösteren bir platform ve daha düşük maliyetli bir platform. Aslında DeepSeek'i bu kadar konuşturan şeyler bu özelliklerdi.
Evet.
Ama burada şuna bakmak lazım. Şimdi dünyada da Türkiye'de de yapay zeka karanlık odadaki bir fil gibi herkesin bir yerinden tutup tarif etmeye çalıştığı bir şey. Ve Çinliler DeepSeek'i 20 Ocak'ta çıkarıp birden hayatımıza girmedi. Yani 2017 yılında aslında Çin hükümetinin aldığı bir yeni nesil yapay zeka geliştirme planı var.
Hı hı.
Bu planı bunlar hayata koyduklarında 2030'da dünyada yapay zekada lider olmayı öngördüler.
Evet.
Dolayısıyla evet, 2017'de bu plan ortaya koyuldu ve bu plan sadece yani hükümetin aldığı bir plan değil, yerel yönetimlerin, üniversitenin, akademinin, okulların hepsinin entegre planı ve 2030'da da dünya lideri olma yapay zeka konusunda planı.
2017'de aslında çıkışı. Hı hı.
Aslında DeepSeek bu hikayenin bir çıktısı. Çünkü onlar 2017 yılında gayri safi yurt içi hasılalarının %2,5'unu yapay zeka Ar-Ge'sine ayırmaya başlamışlardı bile.
Hı hı. He.
Yani 2023'te Amerika'ya baktığımızda 4,6 milyar dolar ayırıyordu geçen sene Amerika yapay zeka Ar-Ge'sine. Dolayısıyla Amerika çip teknolojilerinde çok iyi bir noktadaydı. Tabii ki ChatGPT ile OpenAI ile çok iyi bir noktadaydı. Ama OpenAI 5 milyar dolara geliştirilirken burada DeepSeek 5,6 milyon dolara geliştirildi. Yani aslında bu uçtan uca detaylı bir politikanın, disiplinin gerçekten bir çıktısı baktığınızda.
Yani aslında birdenbire ortaya çıkan değil, çalışılmış, üzerinde düşünülmüş, uzun süre uğraşlarla şu anda konuştuğumuz bir durumdan bahsediyoruz.
Evet. Tabii bir de şu da var. Yani bir şeyi sıfırdan bire çıkarmakla birden ikiye çıkarmak arasında çok büyük fark var.
Tabii.
Elinde Çinlilerin, daha doğrusu önünde ChatGPT gibi bir örnek vardı. Yani onun tersine mühendisliğini de iyi kullandılar. Ama şunu, yani seyircilerimiz şöyle bir yanılgıya kapılmasın. ChatGPT vardı, Çinliler de bunun alternatif versiyonunu yaptı. Son 10 yıldır neredeyse yapay zeka ile alakalı akademik patentlerin, akademik makalelerin neredeyse yarısı Pekin Üniversitesi'nden çıkıyor. Dolayısıyla Çinliler zaten bu konuda hem akademik olarak hem de ülke disiplini olarak hem de yerel yönetimlerde Pekin'de, Şangay'da teşvik olarak hazırdı ve bu şekilde ilerlediler.
Peki şu soruyu da hemen beraberinde soralım o zaman. Bu kadar yasaklara rağmen Çin bunu dünyayı sarsacak bir uygulamayı nasıl üretti?
Muazzam bir soru. Çünkü aslında Amerika tam bu dediğiniz gibi özellikle Nvidia ve AMD çip şirketlerinin yüksek teknolojili çiplerinin Çin'e ihracatını kısıtladı.
Evet.
Hatta çoğunu da yasakladı. Tam dediğiniz gibi bu bir yasak ve bir kısıt evreni. İşte zaten DeepSeek'i bu kadar konuşturan bu. Yüksek teknolojili çip gereksinimi duymadan daha düşük çiplerle bile OpenAI'ın ChatGPT'de yaptığı performanstan daha iyisini yaptılar. Bu o kadar büyük bir devrim ki bir de ücretsiz, bir de açık kaynaklı.
Bir de ücretsiz. Tabii.
Şimdi bu şu demek aslında. Birçok yeni aktör bu dünyaya gelip kendi modellerini geliştirebilir demek. Çünkü siz bugün çok yetenekli de olsanız, çok iyi teknolojiniz de olsa elinizde çip olmadan bir şey yapamıyordunuz.
Tabii.
Çiplerin kontrolü de Amerika'nın tek elindeydi. Her ne kadar Çin'de Huawei ve CIMIC şirketleri de ki bence kısa bir sürede biz Çin'den çiple alakalı da muazzam haberler duyacağız. Çünkü o konuda da aslında çok ilerlediler ama henüz yansıtmıyorlar. Dolayısıyla bu modelli daha düşük modelde üretebilmeleri sayesinde dünyanın her yerinden aslında geliştiriciler ve yapay zeka profesyonelleri kendi dillerini geliştirebilecekler, kendi AI'larını geliştirebilecekler. Dolayısıyla bunun önünü açmış oldu aslında.
Evet. Şimdi aslında sizin de bahsettiğiniz gibi baktığımızda işte ChatGPT'nin eğitim verilerini işlemek için 10.000 yine Nvidia'ya ihtiyaç duyulması gerekiyor. GPU'ya ihtiyaç duyuluyor. Bu anlamda DeepSeek'in iddiası da sadece 2000 GPU yani grafik işlemciye ihtiyaç duyuluyor. Bu teknolojide, bu durum teknolojide neyi ifade değiştirecek? Yine halkımızın anlayacağı dilde neler söylersiniz?
Aslında şunu çok net şunu değiştir.
Basit bir ifadeyle soruyorum size.
Basit bir ifadeyle şunu değiştirecek.
Şimdi burada veriler var tabii ama anlaşılmayabilir tabii.
Çok basit şunu değiştirecek. Artık yapay zeka teknolojisi demokratikleşiyor. Yani siz çok yüksek gereksinimleriniz olmadan, yani yüksek bir teknoloji bilginiz olmadan yapay zekada önemli geliştirmeler yapabileceksiniz.
Evet.
Bu eskiden çiplerden dolayı çok zordu ve daha çok OpenAI'nin tek elinde, onun alt kümelerindeydi. Ama artık bu tam söylediğiniz rakamlar bize şunu söylüyor. Yapay zeka artık demokratikleşti ve artık herkes dünyanın her yerinden daha kolay yapay zeka uygulamaları geliştirerek dünyadaki bütün o dijital dönüşümden, daha önce yaşadığımız dijital dönüşümden çok daha büyük bir dijital dönüşümü yaşamaya namzet oluyoruz şu anda aslında.
Evet.
Dolayısıyla temel şey demokratikleşmesi ve bu devrimin çok daha hızlanması.
Evet. Şimdi tabii yine özellikle açık kaynak kodlu olmasının insanlar için avantajı ne diye soracağım ama baktığımızda bu tür uygulamaların ya da işte yazılımların zararları da çok fazla, dezavantajları da var. Sadece kişi bazında değil, ülke bazında da düşündüğümüzde büyük dezavantajları da yaşanıyor. Önce bir avantajını sorayım, sonra diğer madalyonun diğer yüzüne geçelim.
Aslında avantajı şu, avantajı bildiğimiz bütün iş ve sosyal ezberlerimizi değiştirecek. Yani e-ticaretinden tutun, sigortasından girin, işte sanayiden, üretimden, pazarlamadan uçtan uca.
Mesela bir örnek verirsek, bir sektörden bir örnek. Benim sektörümden örnek verelim.
Sizin sektörünüzde artık yani belki siz de görüyorsunuzdur.
Görüyorum.
Çok gerçekçi avatarlarla, çok hızlı bir şekilde.
Evet. Özellikle Suudi Arabistan'da değil mi? Önce belirmişti.
Evet. Yani çok güzel sunumlar yapabiliyorlar ve gerçekten insandan ayıramayacak şekilde çok güzel aslında şeyler yapabiliyor.
Evet. Evet.
Zaten bu sayede gerçeklik kaybı yaşamaya başlayacağız biz. Ya bu bir taraftan avantaj, yani iş verimliliği açısından muazzam bir avantaj.
O da kötü bir şey. O platformdaki hep o film, dizi geliyor, Black Mirror.
Aynen öyle. Yani Black Mirror'ı şu anda aslında yaşıyoruz.
Yaşıyoruz, evet.
Yani ve ciddi bir gerçeklik kaybı olacak. Kim gerçek, kim değil? Hangi meslekteki aktör gerçek, hangisi robot?
Bu kötü bir şey tabii ilişkiler açısından baktığımızda.
Zaten bunun çok
Ya da o zaman onun kötü olduğu belki de düşünülmeyecek. Öyle algılanacak.
zaten muazzam bir akışın içerisindeyiz ve onun farkındayız. Ama çok net bunun sosyolojik, psikolojik, ekonomik ve politik etkileri olacaktır. Mesela yine sizin söylediğiniz dezavantaj perspektifinde Çin'in bu 2017'de ele aldığı planın merkezinde ve onların en yetkin olduğu yapay zeka alanı yüz tarama sistemleri. Çünkü Çin asıl bu kaslarını yüz tanıma ve güvenlik odaklı geliştirdi. Yani kendi vatandaşlarını takip edebilmek, doğru bir şekilde o güvenliği sağlayabilmek için. Zaten bu inovasyondan sonra diğer taraflara
Aslında güvenlik amacıyla oluşturulan bir işlemci sonrasında da bakıldı ki evet, iş dünyasına bu aldı yürüdü gitti tabiri caizse.
sonrasında iş dünyasına yansıyor. Ama tabii o kadar öyle bir seviyelerdeler ki yani hiç fark etmediğiniz yerlerde, fark etmediğiniz açılarda, çok büyük kalabalıklarda, çok detaylı yüz tanımalar, yüz tanımalardan ifade okumalar, ifade okumalarından mod okumalar, Bunlarla alakalı çok detaylı bilgilere erişebiliyorlar.
Şimdi aklımızın tabii şu an hani sınırlı olduğu için beynimizde kabul edemediğimiz durumlar da oluyor ama belki de neler neler yaşanacak. Yıllar önce de şu telefonu bize mesajlaşma, kısa mesaj olacak denildiğinde bizim aklımız hani nasıl gidiyor falan, nasıl olacak diye düşündüğümüzde biz birçok şeyi artık yaşıyoruz.
Bilim kurgulardan görüyoruz.
Dolayısıyla evet, şu anda da belki de hiç şu an aklımızın almayacağı şeyleri ileride hani biz belki göremeyeceğiz ama
Aslında emin olun göreceksiniz. <laughs> Hani çünkü <laughs> yani ömürden bağımsız söylüyorum bunu.
görecek miyiz? Niye ömrümüz de mi uzayacak? <laughs>
Çünkü artık bu gelişmeler çok hızlı oluyor. Yani emin olun şu DeepSeek hikayesinden sonra biz her ay büyük bir haber alacağız Çin'den. Yani
Çin zaten bu anlamda sadece otomotiv olsun, diğer sektörler olsun, kötü olaylarda da işte pandeminin çıkması olsun, hep adını...
bu arada DeepSeek'in lansmanıyla pandemi virüsünün çıkması aynı gün.
Öyle mi?
Yani orada öyle bir enteresan, bununla alakalı çok fazla komplo teorisi de var.
2019 Wuhan, 20 Ocak.
Evet. Evet. 20 Ocak ikisinde.
20 Ocak.
Yani orada, evet, orada da muazzam birçok şey var. Yani konuşulan, özellikle Amerika tarafında bayağı bir şey var.
Güzel, değişik olmuş. Evet.
Tartışma var.
Şimdi tabii yapay zeka modeli işte DeepSeek küresel rekabette kızıştırdı haliyle. Notlarımdan yine okuduğumda işte kısa sürede popülerlik kazanarak uygulama mağazalarında üst sıralara yerleşti. Siz söylediniz zaten. Özellikle baktığımızda ABD Başkanı Trump da bu gelişmeyi teknoloji sektörü için bir tehdit olarak nitelendirdi. Trump'ın tabii bu anlamda kendisine belki de zaten Çin'le ilgili endişeleri de var. Bu anlamda mesajları da var özellikle. Baktığımızda bir tehdit olarak mı görüyor ülkesi?
Aslında bu teknoloji için değil, Amerika için tehdit olarak görüyor.
Hı hı.
Yani tabii ki bu tip yapay zeka teknoloji mutlaka dezavantajları olacak.
Hı hı. Hı hı.
Yani sosyolojik olarak çok tehditleri olacak.
Hı hı.
Yani bunlar asla yadsınamaz. Ama Trump'ın bu açıklamasının arka planında Amerika'ya yönelik bir tehdit var.
Evet. Hı.
Çünkü 2023'te az önce söyledim 4.6 milyar dolar ayırıyorlardı. Trump bu henüz başkan olur olmaz neyi açıkladı? Stargate projesini açıkladı. Stargate projesi nedir? Stargate projesi Oracle, SoftBank ve OpenAI'ın bir arada olup Trump'ın aslında bir şekilde liderliğini yaptığı bir yapay zeka geliştirme projesi.
Hı hı. Yine Elon Musk'ın da burada payı var mı?
Var tabii. Bunu zaten tehditler o.
Hı hı. Evet.
Ve 500 milyar dolar fon ayırdılar bu proje için.
Hı hı.
100 bin kişi istihdam edecekler. Dolayısıyla bu şekilde rekabet edecekler.
He.
Ama o kadar ironik ki sizin söylediğiniz sadece Nvidia hisseleri ve Microsoft hisseleri.
Hı.
Amerikan teknoloji borsası 1,5 trilyon dolar değer kaybetti bu DeepSeek lansmanından sonra.
Hı hı.
Şimdi 1,5 milyar dolar değer kaybetti. Sen 500 milyar dolar yatırım yapıyorsun. Aslında onun 3 katını bir hareketle Çin'e kaybettiğinde kaybettin.
Tabii.
Ve bu tam şuna benzetiliyor. Bir zamanlar hatırlarsınız Amerika ile Rusya arasında muazzam bir uzay rekabeti vardı.
Evet.
Ve orada bir Sputnik anı denilen bir metafor vardır.
Evet, evet.
Aslında şu anda tam DeepSeek'in lansmanı Amerika'nın uzay savaşını geride kalması gibi bir Sputnik anı olarak konumlandırılıyor. Dolayısıyla da baktığınızda Trump'ın bu açıklamaları bu bağlamda çok normal.
Evet. Şimdi yine Çin hükümetinin politikaları ve Çin'le ilgili hassas sorulara cevap vermemesi DeepSeek'in baktığımızda sansür tartışmalarını da alevlendirdi. Nasıl yorumlarsınız bunu?
Şöyle ben vermemeleri normal buluyorum çünkü Çin kültüründe bu var. Hatta şu bana garip geldi, bu kadar açık kaynaklı bir şeyi de ilk defa yapıyorlar. Çünkü Çin çok kapalı ve mümkün olduğunca dışarıya veri de vermez, herhangi bir açıklama da yapmaz.
Çok kapalıdır, evet. Evet.
Ama burada tabii bunun da mutlaka stratejik nedenleri olacak. Bu açık kaynağın, oradan data toplama, kullanıcı bilgileri toplama.
Mutlaka vardır, evet.
Şimdi ByteDance biliyorsunuz TikTok dünya çapında muazzam bir başarı elde etti.
Evet.
Dünyanın aslında ciddi bir dijital, sosyal medya dijital davranışı Çin'in elinde zaten.
Kesinlikle.
Onun için zaten,
Gerçi bazı ülkelerde yasaklandı ama.
evet, onun için bunlar yasaklanıyor. Dolayısıyla aynı proje benzer şekilde bu DeepSeek'in bu kadar yayılmasıyla yine öngörülüyor olabilir ve bu muazzam değerli bir içgörü aslında Çin için. Çünkü buradaki içgörüleri daha düşük performansla, çok daha düşük maliyetle, çok yüksek performansla daha yeni ürünleri çıkartacaklardır bu bağlamda.
Evet, şimdi gelelim Türkiye yapay zekada ne durumda? Bu konudan bağımsız da bağımlı da gidebiliriz. Önemli bir konu çünkü. Türkiye'miz yapay zekayı artık içindeyiz. Hazır mıyız diye soramayız. Zaten girdik.
Tabii.
Baktığımızda ne durumdayız? Yani Türkiye açısından niye soruyoruz bunu özellikle? Çünkü işte yasakların bazı işte platformlarda yasakların olduğunu da biliyoruz. Belki TikTok yine ülkemizde de ileriki zamanlarda yasaklama gelir mi gelmez mi bilmiyoruz ama baktığımızda da yine erişimlerin ki işte hesaplar kapatılıyor, onlar kapatılıyor, bir şey oluyor, bir olay oluyor. Belki hani dezenformasyonla mücadele ettiğimiz için de bunlar da yaşanıyor ama Türkiye yapay zekaya gerçekten hazır mı ve ne durumdayız bu durumda?
Türkiye yapay zeka konusuna magazinel yaklaşıyor.
Hmm.
Şimdi Türkiye'de yapay zeka konusunda çok yetkin profesyoneller var. Çok yetkin girişimler var. Ama bunların hepsi dağınık bir set gibi düşünün.
Hı hı.
Ama önemli bir çoğunluğu da şöyle magazinel yaklaşıyor. Yapay zekada şunu yaptım. Yapay zeka bunu biraz daha yurt dışında yapılmış modellerin Türk replikalarını yapıp yapay zekada farklı bir şey yaptım tadında bir anlayış var.
He.
Yani sıfırdan özgün bir şey üretmek.
Ezber bozacak bir şey üretmek. Örnek işte DeepSeek vesaire gibi. O konuda çok münferit çabalar var. Bu da çok doğal. Çünkü az önce söylediğim Çinliler 2017'de bunu bir devlet politikası ilan etti.
Yani aslında Türkiye mevcutların üstünden yürümeyi mi daha çok seviyor?
Evet ama bunun da şöyle normal olduğunu söylüyorum. Çünkü 2017'de Çin bunu devlet politikası haline getirdiğinde ve bütün devlet ekosistemini buna odakladığında bizde hala böyle bir şey yok.
Evet, evet.
Teşvikler var, destekler var ama kolektif bir yapay zeka hareketi yok. Bakın bu bizim geleceğimizi değiştirecek, bugünümüzü değiştirecek. Çok önemli bir şey ve bununla alakalı münferit faaliyetler olduğu sürece siz ancak mevcut modelleri lokalize edersiniz, minik farklılıklar yaparsınız. Ezberi bozamazsınız. Onun için bu konuda aynı Çin'in yaptığı gibi gerçekten akademisiyle, okuluyla, daha çok küçük yaşlarda çocukların yetenek gelişimiyle ve sektörüyle, iş hayatıyla hepsini çok entegre bir şekilde teşvikleriyle entegre bir politika olması gerekiyor. Bu olmadığı sürece biz iyi takipçiler oluruz ve zamanı yakalamaya çalışırız.
Evet.
Ama bu hikaye takipçilerin bile hızının çok çok hızlı olduğu bir hikaye. Onun için iyi takipçi olmak bile ciddi bizi geride bırakabilir.
Evet, akademisyen ve yazar olduğunuzu biliyorum. Bu anlamda bir kaynak var mıdır yönlendirebileceğiniz sizin işte yine kendi kitabınız ya da önerebileceğiniz başka bir kaynak var mıdır özellikle Türkiye'miz açısından?
Ben şunu söyleyebilirim. Gerçekten yapay zeka konusuyla alakalı olarak temel programlama, temel veri, temel veri bilimi, ya bunların temellerini mutlaka okumakta fayda var.
Hı hı.
Artık ileri düzeyde programlama dilleri vesaire bilmeye gerek yok.
Ha.
Ama temel düzeyde algoritma mantığını, veri mantığını, veri analizi mantığını bunları bilmek.
Sağlıklı bilgi açısından.
Çünkü tool kullanmak, yani araçları kullanmak yapay zeka kullanmak değil. İyi bir yapay zeka profesyoneli olup fark yaratmak istiyorsak biz bir kere bu teknoloji dünyasının temellerine hakim olmamız lazım. İnsan psikolojisine ve sosyolojiye ve tarihe hakim olmamız lazım ki hepsini birleştirebilenler fark yaratacak.
Tabii. Aslında bilimler iç içe hepsi baktığımız. Evet.
Dolayısıyla tek şu kitabı okuyun değil ama bu bilimlerin hepsini entegre edecek temelleri cebimize koymamız gerekiyor.
Evet, belli ki Yüce Bey sizinle daha çok konuşacağız. <laughs> Çünkü bu durum haliyle ülkemizde de artık kendini belli bir şekilde ki bunu konuşuyorsak hissettirmeye başladı zaten.
Evet.
Evet. Yine konuğumuz olacaksınız inşallah. Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayağınıza, yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Evet değerli izleyiciler, bir yönetmenim ara veriyoruz herhalde. Evet, haberlerimizle devam edeceğiz.